Merhaba arkadaşlar, benim adım Furkan. Bugün sizlerle Camtasia Studio'da detaylı video editlemeyi göstereceğim arkadaşlar.
Can't be responsible, responsible. It ain't my fault.
Öncelikle Camtasia Studio'muza girelim arkadaşlar. Girdiğimizde karşımıza Camtasia TechSmith. Arkadaşlar, ben Camtasia Studio 8'i kullanıyorum. Evet, şimdi öncelikle bir video atalım arkadaşlar. Video atmak için Import Media tıklıyoruz. Tıkladığımız yerden bir tane video seçiyoruz. Ben bir tane bulayım. Evet, alıyoruz arkadaşlar, şu track bir kısmını atıyoruz. O zaten içindeki sesle birlikte ayrı ikiye çıkacak. Olmadı. Evet arkadaşlar, böyle geliyor. Ama biz bunu böyle başa alalım. İkisini birlikte alalım. Şöyle başlayıp gösterelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, gördünüz. Şimdi onu durdurayım. Evet, şimdi diyelim şarkı ekleyeceksin. En başta arkada güzel bir şarkı olacak, atıyorum. Şuraya, pardon, şuradan import media yine bir tane şarkı bulalım. Atıyorum. Çok saçma olacak ama Naz Ölçal'dan Yoksun. Atalım bak. Onu da bak, şunun üstüne attığımızda track 3 hemen geliyor zaten. Bununla da bunu birleştireceğiz. Bak, başlatalım. Çok şey alıyor. Onun için Naz Ölçal'a basıyoruz. Naz Ölçal. Audio'ya geliyoruz. Şuradan down, volume down. Bunu arkadaşlar kullanmanız gereken iki falan.
Sizlerle Pixlr'da
Yine fazla oldu. Şöyle biraz daha down veya beğenmediniz up. Yükseltir sesini, bu da alçaltır. Evet, şimdi diyelim ki bazı yerlerini göstermek istediğiniz yerler var. Şimdi ben burada Launch Web'i göstermek istiyorum. Clouds'a girelim. Buradan bir tane seçelim arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru indireyim. Atıyorum bu. Bunu aldım. Bunun rengini değiştirebiliyoruz tabi. Böyle şey atıyorum, ben bunu böyle istiyorum. Şöyle biraz daha küçültelim istiyorsanız. Şöyle tam. Evet. Rengini ayarlayalım. Şöyle mavi renk olsun. Evet, atıyorum böyle. Bakın gördünüz.
nasıl
Sonra bu track 4'e kaydediliyor. Evet, bunun saniyesini ayarlıyorsunuz. Nerede bitsin, nerede başlasın filan. Bunları ayarlıyorsunuz. Evet, bunu da yaptım diyelim. Geçelim, başka bir yere ekleyelim. Buraya gelelim. Ben burada da bunu göstermek istiyorum. Add Callout tıklıyoruz. Ama ben burada bir şey demek istiyorum. Tıklayalım. Ne diyelim? Like atmayı unutma diyelim arkadaşlar. Şöyle üstüne getirip boyutunu ayarlayalım. Şöyle de şey yapalım ki görsünler. Şunu da şuraya alalım, atalım. Evet, bunun rengini zaten ayarlayabilirsiniz yazı renginden. Bunun da yine boyutunu şöyle kısaltarak yapabilirsiniz. Evet, bu da bitti diyelim arkadaşlar. Videonun son kısmına geldiğimizde şöyle getireyim size.
Şuraya direkt atayım. Evet, gördüğünüz gibi bak bura kısa oldu arkadaşlar. Kısa olduğu için hemen bunu copy diyoruz. Şuraya paste diyoruz ve yapıştırıyoruz. Birleştiriyoruz. Sonra uzun oldu. Bak kesme işareti var. Yani kesme makas şeyi var. Bunu gidiyoruz. En köşesine, yani şu kısma. Track 3 hangisi? Şöyle gidelim. Hala kısa olmuş. O zaman bunu copy diyoruz. Paste diyelim. Gördüğünüz gibi bundan uzun oldu. Bunu kesmek için şöyle alttan şöyle biraz kaydırayım. Gördünüz. Şimdi bayağı uzun oldu. Sonra şu kesme işaretine basıyoruz. Keseceğimiz yeri yani şura. Evet. Yani şuraya full keseceğiz. Şöyle gidelim bayağı. Şöyle Allah çok gittik. Ben şöyle alalım. Pardon. Şöyle sonuna kadar gidelim. Sonra bunu kat var. Kesiyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar hepsinin boyu aynı oldu. Track 2 gitti. <laughs> Şunu kat diyelim. Yine şuraya atalım bir dakika. Özür dilerim. Nereye gitti bu? Evet. Şöyle. Görüntü geldi. Sıkıntı yok o zaman. Evet arkadaşlar, bunu yaptık diyelim. Şimdi göreceksiniz zaten. Gördüğünüz hemen bitiyor işaretine beraber.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Şöyle bunları şey yapmayalım. Sonra arkadaşlar diyelim ben videomu bitirdim, kaydetmek istiyorum veya bazı en başta intro koyacağım. En başta intro koymak için arkadaşlar şimdi atıyorum buraya geldiğimizde şey yaptıktan sonra yapıyoruz. Yani diyoruz hoş geldiniz filan. Ondan sonra araya intro girmesini istiyorsunuz. Şurada şu ayırma tuşuna split tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi ikiye ayırıyor. Atıyorum ben bir tane intro alayım. Import media. Buradan ben kendi intromu alayım arkadaşlar. Benim introm burada hangisi? Evet, şuradan şu intromu alayım. Evet, aldım. Onu şimdi buraya gelir. Evet, gel bunu da şuraya koyayım. Evet. Şimdi arkadaşlar şunu şöyle atalım. Şunu da şu araya girdirelim. Ve geri bu ikisini aynı hizaya getirelim arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi hemen bundan sonra bu hale geliyor.
Gördünüz. Ondan sonra zaten direkt buna devam edecek. Evet arkadaşlar, şimdi kaydetme kısmına gelelim. Kaydetme kısmına geldiğinde Produce and Share basıyoruz. Basma. Böyle bastığımızda bu biraz hemen kendini otomatik kaydetmesi lazım. Evet. Şuradan benim önerdiğim arkadaşlar, Share to YouTube yapmayın. MP4 only up to 480p'nin altındaki MP4 only up to 720p. Arkadaş şunu değil arkadaşlar, bunu değil, bunu yapacaksınız. Yani şunu değil, şu HD yazanı yapacaksınız. Çünkü arkadaşlar ben bunu denedim. 720p yazıyor ama 360 oluyor. Onun için MP4 only giriyorsunuz. Ve ileri diyorsunuz. Sonradan önünüze bir şey çıkıyor. O doluyor ve bitiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.